Bugün sizlerle Zeyyat Selimoğlu imzalı Direğin Tepesinde Bir Adam adlı bir öykü kitabını konuşacağız. Güzel bir kitap, kapağının da içeriğini yansıttığını söyleyebilirim. Şimdi arka kapağındaki yazıyla başlayalım. Doğan Hızlan diyor ki, Direğin Tepesinde Bir Adamı okuduğumda süslemelerden uzak, söz sanatlarına itibar etmeyen, kendine özgü bir gerçekçilik anlayışı olduğuna karar vermiştim. Kitap da Sait Faik armağanını kazanmıştı. Kitabı yeniden okurken onun öyküleri üzerine yıllar önce vardığım yargıları bütün övgüyü artırarak tekrarladım. Şimdi sevgili arkadaşlar devam edelim. Direğin Tepesinde Bir Adam, Zeyyat Selimoğlu'nun deniz insanlarını anlatan öykülerini bir araya getiriyor. Karadan kopup açık denizlere açılan, gemilerde çalışan insanların hayatlarından kesitleri